Öncelikle değerli basına, kamuoyuna ve tüm milletimize Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Bu bir darbedir.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak darbedir. Şu anda Bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse 86 milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibarıyla Cumhuriyetimizin 100 yılı aşan temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve birçok partili ve demokrasiye inanmış bütün insanları demokrasiyi de ülkemizden yok etmek için harekete geçmiş durumdadır. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesi, ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu mücadele 86 milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bugün Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve 86 milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyaseti iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmayacağız. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç milletindir ve en sonunda millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine her zaman gibi millet kazanacak. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının mücadelesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Ve diyoruz ki, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ve arkadaşlar, dün alınan kararla diploması olmayanlar, iptal edilecek bir diplomaya dahi sahip olmayanlar Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını yok saymışlar. Bugün de hürriyetine el koymuşlardır. Ama şunu bilsinler ki, şunu da bilsinler ki bu millet hiçbir darbeye boyun eğmedi, buna da boyun eğmeyecektir. Yarattığınız sündüğü gündemle halkın soyulan paralarını örtbas edemeyeceksiniz. Daha bugün TL'nin, Türk lirasının döviz karşısında eriyişini, borsanın çöküşünü, çiftçinin malının para etmeyişini, emeklinin geçinemeyişini, emekçiye verdiğiniz 22 bin liralık sadaka gibi asgari ücreti, emekliye verdiğiniz 4 bin liralık sadaka gibi bayram ikramiyesini örtemeyeceksiniz. Bu halk gelecek ve sizden hesap soracak. Bizim kaygımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaygısı bir avuç yandaşın çıkarı değil, halkın çıkarıdır. Her zaman halkın yanında olduk, yine halkın yanında olmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Ayrıca sözlerime Sayın Cumhurbaşkanı aday adayımız, ön seçim adayımız Ekrem İmamoğlu'nun mesajını sizlere okuyarak son vereceğim arkadaşlar. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun mesajı. Yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzaklara, yalanlarla halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a, sonra milletimize emanetim. Saygılarımla Ekrem İmamoğlu.
AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.